Yorgun düşlerimin katili sensin. Sen vurmasan bile ölecekti be. Didindim sev diye birazcık olsun. Az sevsen şu yüzüm gülecekti be. Aldığım her nefes sana dairdi. Senden başka her şey hep vesairdi. Şu ruhum yalnızca sana şairdi. Baharlar bana da gelecekti be. Ne istedin söyle, garezin neydi? Yüreğim sessizliği çekmeye doydu. Ruhum hayattaki son günü saydı. Hasretin kalbimi delecekti be. Sensiz başkent bana çöl gibi sanki. Seninle o çöller göl gibi sanki. Bakışın sen değil, el gibi sanki. Sanki yüzün bana gülecekti be. İstemem şart olsun, istemem gelme. Yalvarsam da sana benimle olma. Sen, sen, sen ol da bana bir daha gülme. Oysa, oysa hatıralar kalacaktı be. Oysa hatıralar kalacaktı be. Hatıralar kalacaktı.